Baştan ayağa bu bedenimi yaradana, beş duyu organı bana bağışlayan Tanrı'ya, baktığımda gökyüzüne bin şükrederim. Gecesiyle gündüze, ayla yıldıza güneşe, alabildiğine yeryüzüne bakıp bin şükrederim. Yer kubbede yaşayan bütün canlılara, ormanlara, denizlere, akan sulara, ırmaklara, derelere, su içtiğim pınarlara, ayak bastığım dağa taşa, dünyaya gelmeme vesile olan babama, beni doğuran anama bin şükrederim. Gittiğim okuluma, elime kalem tutturan, beni okutan, aydınlatan, ilmi bilmi öğreten öğretmenime, hakkıyla doğru çalışan namuslu devlet adamlarına, vatanı ve milleti için çaba harcayan ehli siyasetçilere, halkını seven güzel insanlara bin şükrederim. Küfletime, çocuklarıma, torunlarıma, ana ve babalarına, hayat arkadaşım, yoldaşım kadınıma bin şükrederim. Soframdaki ekmeğime, aşıma, vatanım Türkiye'ye, bu toprakları kazanan başta Mustafa Kemal Atatürk'e ve silah arkadaşlarına bin şükrederim. yedi yüz seksen üç bin beş yüz altmış iki kilometre kare vatan toprağına üzerinde dalgalanan ay yıldızlı bayrağa, İsmail'im havasını soluduğum, gurur duyduğum ana vatanım ilelebet laik Türkiye Cumhuriyeti'ne ve kurucusu olan Mustafa Kemal Atatürk'e bin şükrederim.